Kardeşim yılan yap kendini.
Ben gerçek bir erkeğim.
Gerçek erkek.
Sen gerçek erkeklerle hiç konuştun mu?
Senin evine geldiğimde konuştum işte seninle o kadar.
Ha. Bu arada biz Çanakkale'ye gidiyoruz. Yani oradan araba alıp
Niye? Hı.
e, araba alıp dönüşte Ankara'ya uğrayacağız.
Ha.
Lord Enzel'i alıp Trabzon'a geçeceğiz.
Ne kadar duracak Enzel?
Bir ay.
Bir ay durmaz o adam ya.
Kendi dedi. Komşusuyla sorunu varmış. <clears throat> Senin o kaldığın odanı ona vereceğiz.
Çanakkale'ye geleyim mi oradan beni de alın.
Nasıl yayın yapacaksın?
Bir tane laptop alırım, kırar, kıyarım yedi bin liraya.
Ha.
Oradan açarım. Bu arada oyun sesi çok yüksek kısacağım arkadaşlar. Farkındayım.
Allah. Senin okulun var ama Berat.
Doğru ya.
Sen artık okullu bir çocuksun.
Evet evet. Bu arada harbiden geleyim mi böyle bir haftalığına ama harbiden şarkıyı yapayım. Gerçekten gelince yapalım.
Ha olur.
Oğlum ne oluyor lan?
Lan oğlum oyun takıldı bende de.
Lan oğlum yeter.
Oyun takılıyor lan. Sende de oluyor mu?
Hayır.
Bende düz yolda oldu.
İki saat aynı yere takıldım ya.
Şu ortadan gidince burada hiç geçtiğim olmadı benim ya.
Ben geçebiliyorum abi burayı. Geçeyim hatta şimdi.
Ben, ben de geçmiyor.
Geçtim ortayı. Tek de direkt.
Ben de geçilmiyor.
Ananı. Ben umarım geçebilirim ya bu arada.
Lan şerefsizler abi. Ben geç ben geçiyordum abi de.
Ne? <gasps> Lan! Ben geçemedim.
Abi dur. Abi çok saçma ya. Şu bir türlü ya ya çıkıyorum ben bundan. Bundan geçemedim ya.
Ciddi misin?
Sen geçtin mi?
Geçebilirsin bu arada. Geçebilirsin, geçebilirsin. Yok geçemezsin.
Geçebilir miyim?
Bitirdim ben. Geçemeyeceksin. Bir, bir kişi bekliyor, bir kişi bekliyor.
Allah belanı ya.
Çıktım ben direkt.
Abi çok saçmaydı ama ya. Atladım, adamlar yüzünden düştüm yere. Çektiler mi beni? Ne oldu orada?
Adamlara çarpmışsın.
Ben bad boy yapıyorum bir de, biliyor musun?
Valla.
Fiş bir milyon olunca yayınlıyorum.
Abi ben harbiden geleyim oraya yeni ayda.
Ha.
Ee, laptopumla geleyim. Laptop en azından hani Fall Guys açabilir diye düşünüyorum. Ya da senin laptopunda yaparım hani olmadı en kötü. Değil mi?
O zaman şey yaparsın. Ee, biraz ilk başta full yayınlarını yaparsın. Hiç aksatmadan sonra gelirsin.
Hı. Ha, o da olabilir.
Bad boy'um bebeğim seni üzerim yazdı bak chat'e biri. Ya şimdiden ezberledim millet oğlum.
Abi dediğin şey mantıklı ha. En başlarda full beş saat yaparım gelirim.
Aynen.
Aynen aynen öyle yapalım. Bir hafta geleyim kalayım bitirelim şarkıyı gideyim uzatmadan hiç.
Ben şarkıyı yaparız.
Hı.
Benim Bad Boy'u da biz Melih Vurucu'yla yapacağız. Sen de biraz yardım edersin.
Olur olur.
Bad boy'um bebeğim seni üzerim. Hardcore severim seni düzerim.
Atlayın abi buraya. Adamsın.
Astir ya. Abi benim karakter hep düşüyor ama ya moruk.
Tamam.
Niye düşüyor?
Adamlara takılıyorsun.
Abi çok düş.
Oğlum her açtığım kapı açılıyor. Lan nazar değdi.
Bazen ben de en önde gidiyorum. Hep her açtığım kapı açılıyor falan. Sonra bir yerde düşüyorum, sonra herkes beni geçiyor.
Öyle oldu şu anda bende de.
Ay ananın. Ay ne yapıyorsunuz ya?
Uy yuvarlanıyorum lan.
Abi çok saçma ya. Gitti bu el galiba bende.
Neyse yine mi geçemedin?
Geçemedim. Çok takıldı.
Oha yine çıkıyorum. Tamam.
Bundan sonra bir kere bile geçemeyeceğim olmayacak. Bir, bu arada izlenme senin de yükseldi mi durduk yere?
Yükseldi aniden.
Bot mu lan bu?
Abi gece gece dörtte bin üç yüzüm ben, gece dörtte bin üç yüz.
Kaç, kaç, kaça yükseldi?
Gece beşte aniden bin yedi yüz oluyor.
Şu an kaç oldu?
Aniden. Şu anda da bin yedi yüz. bin beş yüzden oldu bu.
Bende de bin dokuz yüzlü iki bin dört yüz oldu.
Oha. Teşekkürler Baran.
Bir de güzel bir şey yapıyoruz şu an.
Hı.
O yüzden.
Evet evet o yüzden.
Benim bugünkü videomu izledin mi?
Yok. TikTok.
Aha.
TikTok niye izleyeyim?
Abi ben güzel bir TikTok videosu yaptım.
İzlenmedi ama.
Olsun.
İzlenecek.
Emeğin, emeğin boşa gitti. Çok güzel bir video yaptın. İzlenmedi.
İzlenir o video. İzlenme süresi altı buçuk. altı otuz yedi.
Ha. Benim deniz videosu ikinci sırada.
Ya abi, abi çok saçma. Bana beni atıyorlar. Onlar yüzünden ben düşüyorum. Şeyin önüne gidiyorum sonra. Abi hep aynı bok oluyor ya. Adamlar o kadar düşmüyor mesela moruk.
Evet evet. Abi benim deniz videosu ikinci sırada.
Ha.
Yarın da şey diye video atıyorum. Oha, üç boyutlu Brawl Stars oynadım.
Benden mi çaldın o fikri?
Hayır.
Ben söylemiştim ya.
Ne zaman?
Sen nasıl yapacaksın? Var mı öyle bir video? Yok ki dedin. Ben sana bulmuştum sonra.
Hayır.
Hatırlamıyor musun yoksa?
Öyle bir şey olmadı bu arada.
Oldu oldu.
Oha, izlenmen düştü mü senin de?
He ya düştü.
Niye böyle oldu?
Sonra tekrar yükseliyor.
Oha, şimdi yükseliyor.
Aynen.
<laughs>
Şu an ortalama.
bin sekiz yüze çıktı benim.
Oğlum saçmaladı lan onu iyice.
Harbiden ya.
Hatırladın mı beni? Hira Zurnacı. Hatırlamadım. Sanki ismini tanıdık ama. Ha, Berat bence yalancının önde gideni demiş.
Yok abi, yarın öyle bir video atıyorum, izlenecek herhalde diye düşünüyorum.
Ne yaptın, video mu izledin?
O başlıkta. Yok, video izlemiyorum. Ciddi ciddi üç boyutlu Brawl Stars oynuyorum. Harbi harbi.
Bu şeyi mi takıyorsun? Gözlüğü.
Hayır hayır. Roblox'ta.
Atam teşekkür ediyorum moruk. Geçen sefer bunu geçememiştik değil mi? Arkada başlıyorum bir de ben ya. Sen?
Önde, en öndeyim.
Ben hep en arkada başlıyorum ya.
Abi şunu çok yapan insan var. Böyle yapacağım bir kere. Harbiden işe yarıyormuş lan.
Ay. Moruk ben de yapacağım da. Hatta işe yaradı. Aynen.
Tamam abi, hep oradan gidiyorum bundan sonra.
Ben de bundan sonra oradan gidiyorum. Yo ben bir kere daha oradan gitmeyi... Allah ezdiler beni. Bir kere daha ben oradan gitmeyi denedim moruk. Ne yaptılar bana biliyor musun?
Hı.
Üzerimde konulu yaptılar. Konulu.
Oha ya.
Vallahi ayıp ayıp. Lan ittirme beni. Oh yeah. Hayır, hayır, oradan aşağı gittim ya.
Sakın düşme. Abi çok iyiyim. İlk defa bu kadar iyi oynadım burayı.
Ben de ilk defa o kadar iyi oynadıydım. Şuradan.
Hatasız yaptım abi. Sıfır hata.
Abi ben o sarılarda düşüyorum ya. Bir şey söyleyeyim mi? Düşüyorum. Baya baya.
Abi sıfır hatayla geçtim şu anda. Bildiğim bitirdim.
Tamam, ben de geliyorum sanki.
Gel abi.
Çok zor ama lan bura.
Tamam bitişteyim. Sakın beni itme. Sakın beni itme.
Oğlum çok zor bura lan. Berat bir şey söyleyeyim mi? Bura çok zor. Lan ne yapıyorsunuz? Düşüyorum. Çok çok dikkatli oynamak lazım buraya ya.
Tut lan onu.
En zor galiba bura değil mi? Değil mi Berat?
Evet evet burası çok zor.
Tamam buradayım. Abi mal mısın? Ne yapıyorsun?
Hadi ya. Oğlum dur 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 dur. Yapma.
Tamam yapıyorum.
İşte bu.
Hayır! Ya abi çok zor ya.
Abi. Bırakın beni. Bırakın beni. Bırakın beni.
Yapıyor musun?
Abi. İşte bu be.
Ben yapamadım ya. Oğlum bay bayağı da geldiydim ya.
İşte bu be.